Maşamıza yallık unumuz geldi. Bakalım hazırlıyoruz. Şu an bekliyor. Kızım mama hazırlıyorum sana. Evet. Bakalım yiyecek mi? Baba ile iddiaya girdik. Baban yemez dedi. Ben yerim dedi. Ben de dedim benim kızım yer dedim. O bu benim kızım dedim. <laughs> Tamam bekle şimdi. Bekle pişsin. İçine yallık unumuzu koyduk. Sonrasında bir tane yumurta kırdım. Suyu ekledim. Birazcık bulgur koydum. Çok azıcık ayçiçek yağı ekledim. Yine çok az süt ekledim. Bakalım durum ne olacak. Birazdan yiyip yemediği ile ilgili de videoyu çekip paylaşacağım. Evet, yalımız hazırlandı. Bakalım babamızın dediği gibi maşamız yalımızı <laughs> yiyecek mi? Baba yemeyecek dedi. Ben yiyecek dedim. Bekle kızım. Bekle anneciğim. Bekle. Aferin. Bekle aşkım. Bekle bakalım. Hop dur. Dur. Bekle. Bekle. Otur. Yat. Yat. Aferin. Bekle. Hadi. Hadi. Ay güzel mi kızım? Afiyet olsun. Ay çok beğendi kızım benim. Oh, afiyet olsun. Kuzum, beğendin mi annem? O benim kuzum. Ay işte tabağımız bitti, tertemiz oldu. Evet, bunu yıkamadan kaldırabiliriz herhalde. Evet, temiz temiz olmuş. Bakayım kızıma. Mutlu oldu benim kızım. Maşa, Maşa. <laughs> Maşa kızım. Oy ben sana ölürüm. Afiyet olsun. Yarasın kuzuma. <laughs> Tamam. Hadi görüşürüz. Bizi de lütfen beğenin. Lütfen bizi de takip edin. Teşekkür ediyoruz. Bay bay.